Merhaba çocuklar. Bugün sizlere şahane kafe setimi tanıtacağım. Bu Barbie'nin e, pastalarını sergilediği, arkadaşlarını davet edebileceği güzel bir kafe. Benim oyunumda Barbie kendine bir kafe açmış ve arkadaşları onu ziyarete gelip güzel pastalarından içmişler, limonatalarından içmişler. Böyle bir oyun kuracağım. Ama ondan önce paketi açıp içindekilere teker teker bakalım. Hadi başlayalım. Evet, kutusundan çıkardım. Şimdi bütün parçaları yerinden söküyorum. Makas yardımıyla önce sandalyeyi çıkarıyorum. Evet, sandalyeyi de öyle koyalım. Masayı yine makasla kestim, aldım. Diğer sandalyeyi de alacağım. İşte diğer sandalyemiz. Evet, ve bunu da yerinden çıkaracağım. Bu biraz zor olacak gibi. Hazır. Ve kafemi de kartondan ayırıyorum. Evet, kafemizi oluşturduk. Çatısını da böyle kaldırdık. Güzel bir avizemiz var. İçinde rafları var. Dilersek buralara da pastalar, meyve suları yerleştirebiliriz. Camları var iki yanında. Şimdi onun içerisine pasta dolabını yerleştireceğim. Pasta dolabının üstünde yazar kasamız var. Evet, şu altındaki aparatla yerine sabitleyebiliyorum. Evet. Bir pay. Bu altındaki yuvarlak sayesinde yerine yerleştirdiğimde düşmüyorlar. Evet, buradaki rafında da bakalım tepsinin içinde neler var. Dikdörtgen bir tepsinin içerisinde Kek, waffle, kalp şeklinde waffle'lar var, donatlar var. Evet, bu tepsiyi bu rafa yerleştiriyorum. Burada da yine cupcake'ler, donatlar. Evet, işte bu bir de dönüyor böyle. Yanındaki şu pedalı tutuyorum, çeviriyorum ve içindeki pastalar böyle dönüyor. Bu sayede de e, kafemize gelen ve bunlardan alıp yemek isteyenler hepsini teker teker görebiliyorlar. Böyle çeviriyorsunuz. Hangisini seçersiniz efendim diye soruyorsunuz ve müşterilerinize yardımcı olabiliyorsunuz. İşte şimdi pasta dolabımızı kafemizin içerisine koyalım. Kutumuzun içerisinden iki tane sandalyemiz çıktı. Pembe pufu ve beyaz arkalı, beyaz ayakları var. Onu buraya koyuyorum. Bir adet daha sandalyem var. Yine aynı şekilde pembe puflu. Ve işte masamız. Şimdi masamızın üzerini de dizayn edelim. Masa pembe, ayakları beyaz. Onu sandalyelerimizin tam ortasına yerleştiriyoruz. Evet, bir tabak kurabiye. Kurabiyeleri de bu alttaki yuvarlak sayesinde masaya sabitleyebiliyorum. İşte bir cupcake, muffin, pasta. Her ne isterseniz bunun adı o olabilir. Evet, onu da masaya sabitliyorum. Bakın düşmüyorlar. Bir şişe su. İsterseniz siz buna limonata da diyebilirsiniz. Oyunları oynarken dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz her şeyi. İsmini kendi istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Bence hiçbir mahsur yok. Siz buna çilekli pasta diyebilirsiniz. Bir başka arkadaşınız da kremalı kek diyebilir. Bence içinizden nasıl geliyorsa oyunlarınızı öyle kurun. İki çatalımız var. Gri renkte. Gerçekten çok güzeller. Tabaklarımızın yanına koyabiliriz ya da tabaklarımızın içerisine koyabiliriz. Nasıl isterseniz yerleştirin. Ve bir bardak. Pembe renkli bir bardak. Onu da yerleştiriyorum. İşte kafemiz hazır. İsterseniz evinizdeki hamurlardan kafeniz içerisinde daha fazla malzeme olsun istiyorsanız cupcake'ler hazırlayabilirsiniz, küçük ekmekler hazırlayabilirsiniz, pastalar yapabilirsiniz, onları masanın üzerine yerleştirirsiniz, raflara koyabilirsiniz, buralara yerleştirebilirsiniz. Bence bu oyunu dilediğiniz şekilde renklendirebilirsiniz. Malzemeleri arttırabilirsiniz. Diğer oyuncak parçalarınızdan buralara da ekleyecekleriniz olabilir. Evet, şimdi oyunumuza başlayalım.
Ah, kafe neredeyse bitti sayılır. Ama bence müzik eksik. Bir kafede kesinlikle müzik olmalı. Hmm, bunu da ayarlamam lazım. Evet, onun için telefonlarıma bakayım ve bu işi de bugün bitireyim. Evet, şöyle bir geçelim. Vitrin nasıl görünüyor ona bir bakayım. Pasta dolabı, evet, gayet güzel. Her şey yerinde. Ah, çok heyecanlıyım gerçekten. Bakalım bugün ilk müşterim kim olacak? Ah, siparişlerimi bir kontrol edeyim. Ah, un lazımdı. Evet, limon, krema, çilek. Hemen gideyim listeme bakayım. La la la. Hey Elsa, sana bir teklifim var. Barbie yeni bir kafe açmış. Oraya gitmeye ne dersin? Ben çok acıktım doğrusu. Onun güzel pastalarından yemek, limonatalarından içmek istiyorum. Ne dersin tatlım? Aa, öyle mi? Gerçekten çok sevindim. Evet gidelim. Hem onu tebrik ederiz hem de güzel pastalarından yemiş oluruz. Ben de çok özledim doğrusu onun yaptığı güzel pastaları yemeyi. Peki öyleyse hadi gidiyoruz. Barbie henüz bizi görmedi. Evet evet fark ettim. İşe o kadar çok dalmış ki. Birazdan görür. Daha sürprizli oldu bence bu böyle. Bence de. Hı hı hı. Aa, sanırım birileri geldi. Aa, aman tanrım kızlar hoş geldiniz. Keşke bana seslenseydiniz. Sizi gördüğüme gerçekten çok sevindim. Bugün o kadar yoğunum ki bugün kafemin ilk günü. Aa Barbie, seni tebrik etmek için geldik. Gerçekten çok güzel olmuş burası. Tebrikler tatlım. Barbie, tebrik ederim. Çok şık bir yer. Senin pastalarını herkesin yemesi gerçekten iyi olacak. Sadece biz yediğimizde üzülüyordum. Bu güzel lezzetler bence herkes tarafından tadılmalı. Aa, çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Evet, size ne getireyim istersiniz kızlar? Aa Barbie, ben çilekli ve kremalı bir pasta rica edeceğim tatlım. Aa, ben de nefis kurabiyelerinden istiyorum. Barbie, eğer limonata varsa limonata da alabilirim yanına. Tabii ki hemen getiriyorum. Siz keyfinize bakın. Birazdan buradayım. Hı hı. Ah, çok sevindim gerçekten onları gördüğüme. İlk müşterilerim en sevdiğim arkadaşlarım oldu. Ne kadar da güzel. Anna ve Elsa'yı burada görmek bana çok iyi geldi. Bence bana çok uğurlu gelecekler. Hemen istediklerini hazırlamam lazım. Hmm. Evet, bu Elsa'nın çilekli kremalı pastası. Elsa, böyle bırakıyorum tatlım. Aa, teşekkür ederim Barbie.
Aa, pardon, hemen çatalını da getiriyorum. La la la. Evet, çatalım. Anna, senin kurabiyelerin de hemen geliyor. Evet, işte buradalar. Teşekkür ederim. Çatalın da burada. Çok teşekkür ederim. Hemen limonatanızı da getiriyorum. Evet, işte bardak. Ve bir şişe limonata. Anna, sen de limonata ister misin acaba? Sana da bir bardak getirebilirim. Aa, yok, teşekkür ederim. Benim biraz boğazım ağrıyor. Sanırım soğuk şeyler içmemem gerek. Sadece bu kurabiyeleri yesem yeterli. Belki daha sonra bir kahve alabilirim. Tamam tatlım. Peki kızlar, siz keyfinize bakın. Benim biraz işim var. Onları hallettikten sonra sohbet etmek için yanınıza geleceğim. Afiyet olsun. Çok teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ha, bu iş gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yaptığım lezzetleri herkesle paylaşmak gerçekten zevkliymiş. Hmm, evet. Bu pay da hazır oldu. Bunu almak için birazdan bir müşteri gelecekti. Evet, onu bekliyorum. Bakalım ne zaman gelecek. Aa, faturalarıma da bakayım. Hazır mı her şey? Hazır. Evet. Elsa, kurabiyelerin kesinlikle tadına bakmalısın. O kadar güzeller ki. Ah sen hele bir de şu pastayı yesen gerçekten bayılacağım şimdi. O kadar güzel ki. Ah, iyi ki gelmişiz buraya. Barbie iyi ki açtı burayı, değil mi? Ah, kesinlikle aynı fikirdeyim seninle. Bence bir dahaki doğum günü partisi için yaptıracağımız pastayı da kesinlikle Barbie'ye sipariş etmeliyiz. Ha, haklısın. Şöyle güzel, kocaman Frozen'lı, dondurmalı bir pasta, ne dersin? Aa, çok iyi fikir. Üzerinde kar taneleri. Hatta Olaf'ın küçük bir halini de istiyorum. Aa, güzel. Çok iyi fikir. Aa, evet, düşünelim. Daha parti için bence bir sürü hazırlık olabilir. Hepsini Barbie'den isteyebiliriz. Yani bütün ikramları Barbie hazırlasın. Kurabiyeler, pastalar, muffinler, kekler, her şey onun tarafından olabilir. Sence? Bence de. Aa, bir de bir şey söyleyeceğim. Şimdi senin doğum günün artık yakın biliyorsun. Bence artık davetiyeleri hazırlamamız gerekiyor. Haklısın tatlım, haklısın. Ama kimleri çağıracağım daha tam olarak kafamda hazırlayamadım. Bence bir liste yapalım. Bütün prensesleri çağıralım. Ne dersin?
Aa, kesinlikle çağırmamız lazım. Onlar hem en sevdiğim hem de en yakın arkadaşlarım benim. Evet evet. Aa, bak mesela ben sana şimdiden sayayım. Ariel olabilir, Cinderella, hmm, başka Bella kesinlikle gelir, Rapunzel gelir. Evet evet kesinlikle. Ama Ken'i de çağıralım değil mi? Hmm, hatta başka kimler vardı? Düşünelim düşünelim ve bence yazalım, tamam mı? Tamam. Duru'yu çağıralım, Nehir'i çağıralım. Evet evet haklısın. Herkesi çağıralım. Peki tamam. Ben şimdi konuşmayı bırakıp önümdeki pastayı bitirmek istiyorum. Ha, hadi afiyet olsun. Aa, bakayım kızlar nasıl? Evet kızlar, ne diyorsunuz? Nasıl? Beğendiniz mi yediklerinizi? Gerçekten çok beğendik. Barbie, biz seni daha fazla meşgul etmeyelim. Gerçekten çok lezzetliydi. Biz şimdi hesabımızı ödeyelim ve kalkalım. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim tatlılarım. Tekrar görüşmek üzere. Aa, bu arada Elsa doğum gününü unutmuş değilim. Hazırlıklar için ne gerekiyorsa lütfen bana söyle, tamam mı? Evet, evet biz de şimdi Anna ile onu konuşuyorduk. Pastalar, kekler, çikolatalar, kurabiyeler kesinlikle hepsi senin elinden çıkmalı. O kadar güzeller ki. Çok teşekkür ederim. Peki partinin için davetiyeyi bekliyorum. Ayrıca hazırlıklar için de listeyi bekliyorum. Tamam, peki öyleyse görüşmek üzere. Görüşürüz.